Bal arısındaki mucize. Yüce Allah, insanların düşünmesi için bal arılarında birçok mucize yaratmıştır. Şimdi bu mucizelerin bazılarını sırasıyla inceleyelim. Arıların dansı. Yiyecek kaynağının bulunabilmesi için kaynağın kovana uzaklığı, yönü, zenginliği gibi bilgiler arıların sekiz şeklini çizerek yaptıkları dansta gizlidir. Arı sekiz şeklini kuyruk kısmını titreterek zikzaklar halinde çizer ve böylece çiçek kaynağının tam yönünü verir. Arıların yüksek ısı oluşturarak düşmanlarını yakmaları. Kovanlarını korumak isteyen arıların düşman olarak gördüğü bir eşek arısı yaklaştığında beş yüz bal arısı havalanıp hemen eşek arısının etrafını sararlar. Bedenlerini hızla titreştirmeye başlarlar ve böylece vücut ısıları artar. Bu esnada eşek arısı adeta bir fırında pişiriliyormuşçasına kırk beş dereceye kadar ısınır ve sonunda kavrularak ölür. Arıların bal üretimi. Arılar bir kilogram bal mumu yapmak için yaklaşık yirmi iki kilogram bal tüketirler. Bal mumunu salgı bezlerinden küçük parçalar halinde çıkartırlar. Bir kısmı bal olarak kullanılabilen beş yüz gram ham nektarı toplamak için dokuz yüz arının bir gün çalışması gerekmektedir. dört yüz elli gramlık saf balı elde edebilmek için de yaklaşık olarak on yedi bin bal arısının on milyon çiçeği dolaşması gereklidir. Arıların uçuş tekniği. Arılar kas liflerinin içinde bol miktarda bulunan miyofibril denen kasılabilir özellikte yapılara sahiptirler. Son derece küçük ölçülere sahip olan bu yapılar, bal arısının kanatlarını saniyede iki yüz elli kere çırpmasını sağlar. Arıların ultraviyole görüşü. Arılar hava bulutlu da olsa güneşi pusula gibi kullanabilir. Bunu da güneşten gelen ultraviyole ışık dalgalarını kullanarak yaparlar. Böylece güneşin yerini tespit ederek yönlerini bulabilirler. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlarda, ağaçlarda ve onların kurdukları çardaklarda kendine evler edin. Sonra meyvelerin tümünden ye. Böylece Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollarda yürü, uçuver. Onların karınlarından türlü renklerde şerbetler çıkar. Onda insanlar için bir şifa vardır. Şüphesiz düşünen bir topluluk için gerçekten bunda bir ayet vardır.